Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bu kısmımıza geldik. Bu kısmımızda arkadaşlar mezarlık gibi bir yer düşünebilirsiniz. Burada mezarlar var arkadaşlar. Burada da çok güzel bir tane sözümüz var gördüğünüz gibi yukarıda. Ölüm her şeyi eşit kılar diye. Çok güzel bir söz var yukarıda. Hem İngilizcesi var, bir de üstte farklı bir dil daha var, onu bilmiyorum. Peki aşağı dönelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle farklı farklı mezarlar var. Tabutlar var, lahitler. Hatta bunun içinde arkadaşlar burada bir tane boşluk var. Bazıları bunun içine bozuk para atmışlar. 3-5 lira atmışlar. Görünür mü bilmiyorum. Aha göründü. Para atmışlar içine arkadaşlar. Ya, bazıları kapalı, bazıları açık. Gördüğünüz gibi. Bir de birkaç tane böyle eser var. Bunun içi açık mesela. İçine bakalım para atmışlar mı? İlk önce şöyle çekilelim. Burası yine lahit. Şimdi içine bakalım. Bunun içine para atmamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde çok güzel desenler var böyle. Burada yine bir tane lahit var. Üstünde güller falan var. Bir tane daha açık lahit var burada. Şimdi gördüğünüz gibi tam arkamızda böyle banyo gibi yerler var böyle garip. Ve buradan da bir giriş var. Gene şimdi oradan girelim. Burada da en güzel mezar var bunların arasında. En güzel lahit burada. Gördüğünüz gibi. Kraliyet ailesine ait bir mezar bu. Bir lahit.
Gördüğünüz gibi tam arkamızda orada onun fotoğrafı var. O mezarımızın belki. Gördüğünüz gibi. Tabi burada da arkamızda iskeletler var şu an arkadaşlar. Birazdan ona döneceğiz. Burada gördüğünüz gibi iskeletlerimiz var. 3 tane. Gördüğünüz gibi çok eski. Ta burada yazıyor. Yetişkin bir tane erkekmiş bu. İki nolu. Diğeri yetişkin ve bir sonrakisi gençmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada altından yapılmış kolyeler ve takılar var gördüğünüz gibi. Yüzükler de var. Orada bir tane altın yüzük var arkadaşlar. Onların hepsi altın. Diğer tarafa bakalım. Burada da madeni para var. Altından yapılmış. Milattan sonra 200 ile 300 yılları arasında yapılmışlar hepsi. Evet, burada da bir kremasyon kabı var arkadaşlar. Ölü köylü kabı var burada. Mermerden yapılmış Roma İmparatorluk döneminde.
Evet, burada da dediğim gibi banyo gibi bir yer var burada. Garip eşyalar. Tam önümüzde mezar taşları var arkadaşlar. Böyle mezar taşları var. Şimdi burada bir tane daha açık yerimiz var. Gördüğünüz gibi böyle bir yer burası. Gelin şimdi diğer yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir bölüme geldik. Gelin beraber bu bölümümüze bakalım. Burada bir sözümüz var arkadaşlar. Devam edelim. Ve gördüğünüz gibi önümüzde Kur'an-ı Kerim, Marifetname ve Ruhul Beyan var arkadaşlar. Şimdi orada marifethane var. Tam ortada Kur'an-ı Kerim var. Ve 3 numaralı olan, yani en sağdaki Ruhul Beyan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da onların detaylı anlatımı. Mesela Kur'an-ı Kerim el yazısıyla yazılmış oradaki Kur'an. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın ikinci eseri Marifetname, pardon ana eseri. Ruhul Beyan ise Milada 1103. yılında yazılmış gibi. Böyle bilgiler var. Peki şimdi oraya dönelim. Burada gördüğünüz gibi kitabeler var. Taşların üzerinde yazılmış. Gördüğünüz gibi. Burada ayetler var mesela onların üstünde. Gelin başka bir yere geçelim şimdi. Burada yine aynı şey. Bunlar da bir kitabı arkadaşlar. Üstlerinde de böyle Kur'an yazıları var. Gördüğünüz gibi. Biraz yaklaşalım. Öyle gösterelim.
Evet, şimdi başka yere geçelim. Bunu bitirdikten sonra. Yanından da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçtik gördüğünüz gibi. Burada yine kitabelerimiz var. Gördüğünüz gibi kitabeler hepsi. Burada gördüğünüz gibi ne yazıldığını söyleniyor. Mesela birinde Besmele ve İhlas suresinin başı yazılmıştır yazıyor. Birinde Besmele'nin başlangıcı yazılıdır yazıyor. Burada yine de kitabeler var.
İşleniyormuş.
Burada da başka bir yatak var. Burada testi kaseler var. Bir de çanak var. Gördüğünüz gibi. Bunun yanında kulübeli kase, kandil, vazo, kulübeli maşraba, kapak ve kulübeli maşraba var arkadaşlar.
Devam edelim. Burada kemer tokaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onun bir yanında cam vardı. Böyle. Bunun bir yanında kurşun mühürleri var arkadaşlar. Haç falan var. Ve şimdi devam edelim. Burada zırh var. Örme zırhı. Gördüğünüz gibi. Kalkan ve yatağan kılıcı var. Gördüğünüz gibi kılıçlar, yatağanlar ve kalkan. Evet arkadaşlar, şimdi gelin beraber son bölümümüze geçelim.
Evet arkadaşlar, son bölümümüz olan hazine kısmına geldik. Gelin beraber içeri geçelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan damga mühürler gördüğünüz gibi. İlk girdiğimizde bizi bu karşılıyor. Burada farklı farklı damga mühürlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelin devam edelim. Burada güzel fotoğraflar bizi karşılıyor. Şimdi bu tarafa dönüyoruz, sağa dönüyoruz arkadaşlar. Burada silindir mühürler var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hepsi silindir mühürler. Gördüğünüz gibi her birinin yanında nasıl çıktığına dair bir fotoğraf var gördüğünüz gibi yanında. Peki gene buradan çıkalım. Burada yine bir fotoğraf var. Düz devam edelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı, önce buraya bakalım, evet. Burada farklı farklı şeylerimiz var arkadaşlar. Konuşamadım arkadaşlar. Paralar var. İşte. Buradan da bazılarında burada büyük halleri var tabii ki gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada dönüyor. Bazılarında bunlar var arkadaşlar. Ana sayfaya dönüyoruz mesela. Bu şu an bu çalışmıyor ama bir tanesi çalışıyor. Şimdi sizlerle birlikte oraya geçeceğiz. Ana sayfaya dönüyoruz ve istediğimiz paranın numarasını yazıyoruz ve onun da önünü ve arkasını detaylı görüyoruz. Gel şimdi düz devam edelim. Burada yine paraların ne zaman çıktığı, milattan sonra mı milattan önce mi falan öyle çıkıyor. Şimdi yine buraya gelelim. Yine burada farklı maden paralar var gördüğünüz gibi. Yine bir altında onun büyük hali var. Büyük halleri çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi tam önümüzde çok güzel bir şey var. Tam önümüzde böyle bir bronç var. Gördüğünüz gibi geyik kafalı, küçücük altından yapılmış bir bronç bu.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da ağız ve göz bantları, aplikler, diyadem falanlar falan böyle şeyler var arkadaşlar. Hepsi altından yapılmış. Gelin şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada da küpelerimiz var, kolye uçları var. Gördüğünüz gibi. Peki devam edelim şimdi. Burada da küpeler var. Burada bilezikler, kolyeler var. Hızlıca bakalım bilezikler ve kolyelere. Evet. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bilezikler var. Tam yanımızda yüzük, tabii fotoğraflar bunlar. Burada kolyeler var. Evet, yine burada da kolyelerimiz var. Alınlık var anlamda. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi gelin arkaya dönelim. Şu boşluktan girelim biz. Bizi parlayan bir şey karşılıyor arkadaşlar. Ve evet. Gördüğünüz gibi böyle. Maden paralar var. Gelin dönelim. Burada da altınlar var. Gördüğünüz gibi. Altın paralar. Çok güzel parlıyorlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle farklı madeni paralar var. İlk önce buna bakalım çalışıyor mu? Eğer çalışıyorsa bunu da deneyelim. Bu çalışmıyor. O zaman gelin çalışana gidelim. En arkada. Buradan dönerken. Buradan düz devam edelim arkadaşlar. Sola dönelim şimdi. Evet, orada bizi karşılıyor. Evet, burada büyük. Şöyle dönüyorum. Peki gelin şimdi buradan bir tanesini seçelim. Mesela ben 161'i seçmek istiyorum. 161 yazıyorum buraya. Sonra tamama basıyorum. Tamama bastığımda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi o paranın yüzü. Buraya bastığımızda ise arkası görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi başka birini alalım. 83. 83 numaralı parayı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu onun önü. Bu da onun arkası. Burada da yazılar var tabi. Şimdi bir numaralıya bakalım bir de son olarak. Şuva taçlı, başı sağa dönen bir tane kadın var. Arkasında böyle. Peki yeter, şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan düz devam edelim. Burada yine güzel fotoğraflarımız var. Şimdi arkadaşlar bizim şu anda antik çağ yüzük ve yüzük taşları var. Şu anda bizim önümüzde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yüzüklerimiz var. Antik çağdan. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ve evet, şu anda arkadaşlar bizim önümüzde Osmanlı döneminde Osmanlı'nın arkadaşlar yüzükleri var şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi çok fazla yüzük var. 41 tane var.
Size Osman'ı gösterelim. Fotoğrafı var burada. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gelin önce buraya geçelim. Ve bitişimizi yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz şu anda müzemizi dedik size dünyanın en büyük mozaik müzesi demiştik arkadaşlar. Biz şimdi hepsini gezmedik, sadece birazını gezdik ve sizlere kayıtlar aldık böyle arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda çıkış kapısının önündeyiz arkadaşlar. Ve şimdi çıkacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşıp abone olmayı unutmayın. Burada uğraşıyoruz sizler için. Lütfen abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.